Özledin mi? Özledin mi? Evet. Evet. Özledin mi? Bozo bizim evlat. Allah kendisini yani çok sevdiğim bir hayvan. Yani hepsini seviyorum. Hepsi değerli bizim için de. Bu bir başka. Harbiden evlat. Bunu kimse sevemez. Yani en kralıyla iddiaya girerim. Bunu kimse sevemez. Seviyorum diyen 7 kişiyi ısırdı. Bunun kafasına dokunamaz. Dokunsa da kolunu bacağını kaptırır. Değil mi oğlum? Onun da garantisini veriyorum yani. Biraz pandemiden dolayı köpeklerin bakımı zayıf. Elimizden geldiği kadar en iyi şekilde bakmaya çalışıyoruz. Yine de iyi çok şükür ama ben biliyorum ki zayıf, kilosu yerinde değil. Bu da Hazal. Bu da Hazal. Yemekler de hazır. Bu da Hazal. Bu da benim yine